Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların vazgeçilmezi, hatta bizlerin bile vazgeçilmezi olan efsane bir çikolatalı dondurma yaptık. O kadar güzel oldu, o kadar lezzetli oldu ki mutlaka denemelisiniz. Şöyle göstermek istiyorum size hemen. Bakar mısınız? Kıvamı harika oldu. Bu muhteşem dondurmanın yapımına hemen başlıyoruz. Evet, dondurmamızın yapımına başlıyoruz. Öncelikle iki litre sütümü tencereme alacağım. iki litre sütüm tencereye aldım. Ocağımın altını açacağım. Kısık ateşte olacak, yüksek ateşte olmayacak. Şöyle içerisine bir paket kremamı şöyle ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şekerimi de ilave ettim. Güzelce karıştırmaya başlıyorum. İçinde kremanın eridiğine emin olana kadar, şekerin eridiğine emin olana kadar karıştıracağız. Bayağı bir karıştıracağız. Dibini tutmaması için karıştırmayı bırakmayalım. Ee, ocağın altı kısık ateşte olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, yaklaşık bir on on beş dakika oldu. Hatta yirmi dakika olmuştur. Karıştırıyorum. Hafif böyle kaynamaya başlayacak gibi. İçerisindeki dediğim gibi kremayla şeker tamamen eriyene kadar karıştırmamız gerekiyor. Yani bu ikinci yapışım olduğu için söylüyorum. Yaklaşık kısık ateşte bir saate yakın bu şekilde karıştırarak kaynadıktan sonra da devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya başladı. Ocağımın altını daha da kıstım. Sütümün rengi hafif değişecek, koyulaşacak, özü çıkana kadar yaklaşık kaynadıktan sonra tam tamına bir saat kaynatacağız. Bunun püf noktası da, e, sütümüzü kısık ateşte pişirmek. Sütümüz kaynarken, e, yaklaşık bir saat kaynatacağız. Arada dört beş dakikada bir sürekli karıştırırsak, e, dibini tutmaması için bu şekilde kaynamasını bekliyoruz tekrardan. Evet, şöyle sütün rengi koyulaştı gördüğünüz gibi. Tam tamına bir saat sütümü pişirdim. Kıvamı gördüğünüz gibi şöyle. Altını kapatacağım. Evet, sütümü kenara alıyorum. Evet, sütümü kenara aldım. Benmari usulü çikolatalarımı eriteceğim. Şöyle atıyorum.
Çaydanlığıma kaynamış su koymuştum. Ee, kaynamış suyun e, koymuş olduğum borcama değmemesi gerekiyor. Şöyle göstereyim, bakın. Yarısında su var. Şöyle üstünden direkt koyuyorum. Suyla temas etmeyecek. Evet. Gördüğünüz gibi çikolatam eridi. Üzerine ben Nutella koyacağım. Miktarını da söyleyeceğim size. Bu dondurma gerçekten efsane oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Dışarıdakiyle birebir aynı oluyor. Hatta ondan bile lezzetli oluyor diyebilirim. Mutlaka denemelisiniz. Ben yaklaşık iki yüz gram kadar Nutella kullandım. Temizleyelim. Bir iki dakikada bu şekilde şöyle bir karıştıracağım. Çikolata içerisinde tamamen karışana kadar, eriyene kadar. Evet, bitter çikolatayla Nutella'nın karışımı. Şöyle bakar mısınız? Harika oldu. Çok güzel bir kıvam yakaladık. Evet, bu da hazır. Evet. Sütümü şöyle son bir kez karıştırayım. Son olarak bu çikolatalı karışımım sütümün içerisine boşaltıyorum. Tamamen hepsini boşaltacağım. Karışımı boşalttıktan sonra şöyle güzelce karıştıracağım. Çikolatalar sütle birbirine tamamen karışana kadar şöyle bayağı bir karıştıracağım. Evet, çikolata tamamen sütle karıştı. Yaklaşık iki üç dakika böyle bu şekilde karıştırdım. Ben şöyle bir borcama koyacağım. Siz istediğiniz herhangi bir şeye koyabilirsiniz. Ne isterseniz. Evet, son kez şöyle bir karıştırayım. Merak edip tadına da baktım. Efsane olmuş. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Evet, borcamımın içerisine boşalttım. Oda ısısına gelene kadar bu şekilde bekleyecek. Oda ısısına geldikten sonra, e, üzerini kapatacağım. Dondurucuma koyacağım. Yaklaşık beş saat kadar hiçbir şekilde, e, dondurucudan çıkarmayacağım. Ondan sonraki aşamaları zaten size anlatacağım. beş saat dondurucuda beklettim. Şöyle göstereyim size. Kıvamının olmasına bayağı bir vakit var. Şöyle bir karıştırayım.
Blenderımla yaklaşık üç dakika kadar şöyle çırpacağım. Evet, yaklaşık üç dakika kadar mikserimle çırptım. Güzelce üzerini kapatacağım. Tekrar dondurucuma koyacağım. Bir beş saat sonra tekrar çıkartacağım. üç dakika tekrar mikserden geçirip tekrar koyacağım. Toplamda bu işlemi dört kere yapacağım. Ondan sonra zaten dondurmamın kıvamı olmuş olacak. Üzerini kapatıp şimdi tekrardan koyuyorum. Evet, sunumum hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. O kadar güzel oldu ki. Şu kıvama bakar mısınız? Yani bu sunumu yapabilmek için gerçekten <laughs> çok mücadele verdim, öyle söyleyeyim. Şu anda dondurmamın yarısı neredeyse bitmiş durumda. Çocuklardan zor kurtardım sunum yapabilmek için. O kadar söylüyorum yani size. O kadar lezzetli olmuş ki. Yapacak deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.